Şimdi peki şu ana kadar söylemleriniz ışığında böyle devam ederse, yani ekonomik düzen, para politikaları, bankacılık ve faiz sistemi, üretim sistemi bu şekilde devam ederse toplumda bir, yani olumlu anlamda hiçbir şey olmaz diyorsunuz.
Evet.
Gördüğüm kadarıyla, anladığım kadarıyla. Neler, neler öngörüyorsunuz? Daha bundan beterleri mi olacak diyorsunuz?
Şimdi Sadık Bey, şöyle bir örnek vereyim anlaşılması için.
Evet.
Merkez Bankası bütün parayı basıyor. Bastığı bütün para yüz dört milyar lira. Piyasaya verdiği bütün para yüz dört milyar.
Evet.
Bankalar bu parayı kredi olarak millete, halka, sanayici, herkese bir trilyon beş yüz on yedi milyar olarak veriyor. Havadan bir para yaratarak bunu veriyor. Ve bundan yüz yirmi beş milyar gibi çok ciddi bir faiz elde ediyor. Bunu elde ettiği zaman ne yapıyor? Bu canavar büyüdüğü zaman ne yapar? Daha çok yemek ister.
Daha çok yemek istiyorum.
Kimi yiyecek?
<clears throat>
Halkı.
Evet.
Halka saldırıyor. Halkın ücretlerine saldırıyor. Halkın ücretlerini baskı, maliye politikalarıyla, bu vesileyle para politikasını kontrol eden Merkez Bankası bu politikalarıyla maliye politikalarını baskı altına, baskı altına alır. Maliye politikaları da işte seçimlerden önce Sayın Bakanlar çıkıp seç, zam yok, zam yok, zam yok demişti. Ne oldu bir Kasım'dan sonra? Ne oldu ya? Ya ne oldu? Ne değişti? E çıkıp ekranlara diyordun zam yok. Ne değişti? Yani senin niyetin mevcut borca dayalı para sistemini değiştirmek değil.
Zam,
Ne yaptın?
yani
Hemen mali politik, maliye politikalarına sarıldın.
yani burada hakimi hakimiyet e, evet hakim
Çaktın. Çaktın zamları. Çaktın zamları. Çıktın milletin önüne utanmadan yalan dedin mi millete? Aldattın mı milleti? Ya senin peygamberin, yani inandığını söylediğin peygamberin şöyle diyor. Aldatan bizden değildir diyor.
evet.
Bir yöneticinin halkına yalan söylemesi ne demek ya?
Aslında bir yöneticinin veya bir siyasinin yalan söylemesi sizin e, işaret ettiğiniz gibi hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir sözünü inkar etmiş oluyor.
Ya seni millet oraya niye seçip gönderiyor?
Yani ya
Benim irademi temsil et, benim haklarımı savun, adam gibi ayaklarının üstüne dik dur, hiçbir baskıya boyun eğme, halkın içerisinde sıradan bir adam gibi gezerken sana o koltuğu, o makamları veren benim, o itibarı ayakta tut diyen sana millete sen çıkıp da bir takım gerekçeler, aldığın bir takım baskılarla gerekçeler koyuyorsun.
evet.
Ve diyorsun ki olmaz, değişmez bu, kalkmaz diyorsun.
Gerçekleşmeyince söylenenler yine zamlar, yine zamlar üzerinde vurunca bu sefer ne öğreniyoruz? Hakimiyetin borç verenin olduğunu öğreniyoruz. Doğru mu?
Kesinlikle e, Sadık Bey, bu zaten paradigmaya dayanıyor.
Evet.
Yani bugün e, değerlerini, milletin değerlerine inanmış, bedeli ne olursa olsun milletin lehine hareket edecek olan bir yönetici bu millet tarafından bağrına basılacaktır. Ya bu millet bunun kendi içi bağrından bu insanları da çıkaracaktır. Zamanı geldiği zaman elbette bunları çıkaracaktır.
Evet.
Yani o koltuklara kurban olmayacak, kendisini heba etmeyecek, milleti uğruna mücadelesini oraya geldiği zaman da yapacak olan insanları bağrından çıkaracaktır.
Evet, evet.
Biz ona inanıyoruz.
Peki bir yandan da yine her ne kadar <clears throat> bu